Bugün düşük voltaj veya yüksek voltaj halinde evimizdeki eşyalara zarar gelmesin diye ne yapabiliriz? En basitinden, en ucuzundan nasıl bir çözüm üretebiliriz? Kısaca bundan bahsedeceğim. Size şöyle bir alet göstereceğim. Bu cihaz sigorta panosuna ya da evde korumak istediğiniz aletin önüne minik bir sigorta kutusuyla montajlanabilen çok etkili, bence çok iyi bulduğum faydalı bir cihaz. Çok da pahalı bir alet değil. Bu alet ne işe yarıyor? Bu alet evdeki voltaj yüz seksen voltun altına düştüğünde ya da iki yüz kırk voltun üstüne çıktığında doğrudan akımı kesiyor. Böyle bir koruma sağlıyor. Aynı zamanda basit de bir regülatör görevi görüyor. Ben bu aleti çok beğeniyorum. Çok müşterimde kullanıyorum. Trifaze olan evlerde tek fazı, yani televizyonu, kombiyi,